Değerli öğrenciler, bir fonksiyonun türevi konusunu inceleyelim. Önce bazı ön bilgiler verelim. Eğimi bulmak için bir dik üçgene ihtiyacımız vardır. Burada hipotenüsün eğimi yatayla yaptığı açının tanjanttır. Yani açının karşı dik kenarı bölü komşu dik kenarıdır. Değerli öğrenciler, bir fonksiyonun bir noktadaki türevi o noktadan geçen teğetin eğimidir. Örneğin burada fx fonksiyonunun bu noktadaki türevi bu noktadan geçen bu teğetin eğimidir. Bakınız, yatayla yapılan açı mavi boyalı bir şekilde gösterilmiş. Bir dik üçgenimiz var. Bu taralı kısım dik üçgen. Açının karşı dik kenarı yani 2 birim bölü açının komşu dik kenarıdır. Yani 1 birimdir. Bu noktadaki türev 2'dir. Değerli öğrenciler, örneğin gx fonksiyonunun bu noktadaki türevini bulmak için bu noktadan geçen bu teğetin eğimini buluruz. Burada yatayla yapılan açı verilmiş. 30 derece olarak verilmiş. Tanjant 30 1 bölü kök 3 yapar. Değerli öğrenciler, derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar. Lütfen abone olmayı ve kanalımı tavsiye etmeyi unutmayınız.